MasterChef Türkiye yarışmasının jüri üyelerinden Mehmet Yalçınkaya yemek belgeseli için çekime gittiği esnaf lokantasından kovuldu. O anlar gizli kamera tarafından saniye saniye kayıt altına alındı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. T V sekizin sevilen programı MasterChef Türkiye yarışmasında jüri üyeliği yapan Mehmet Yalçınkaya şimdilerde çekim için gittiği esnaf lokantasına başına gelenlerle gündemde. Acun Ilıcalı'nın Exxen platformunda bir yemek belgeseli için çekime giden Mehmet Şef gizli kameralı çekimde izleyicilere esnaf lokantalarında istenmeyen müşteri profilini tanıttı. Mehmet Şef girdiği esnaf lokantasına sergilediği rahatsız edici tavırlar sonucu mekan sahipleri tarafından kapının önüne konuldu. Parasıyla değil mi? Parasını verip yemek yiyemiyoruz. Ne biçim yere geldik şeklindeki sözleriyle mekan sahibinin tepkisini çeken şef mekandan kovulduktan sonra durumu açıklayarak esnafın gönlünü aldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.